Merhaba arkadaşlar. İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümüyle karşınızdayım. Bölümü tüm yönleriyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Arkadaşlar bölüm bir lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise yüz seksen. Eşit ağırlık puanınızın hesaplanmasında T Y T'nin yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış etkisi var. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Hepsini çözmeniz gerekiyor. Ancak A Y T'de eşit ağırlık için çözmeniz gereken iki test var. Birinci testi matematik testi. İkinci test ise Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testi. A Y T'deki diğer testleri de çözebiliyorsunuz. Ancak bu sizin eşit ağırlık puanınızı değiştirmiyor. Sadece çözdüğünüz test veya sorulara göre sözel ve sayısal puan türleriniz hesaplanıyor. Böylece isterseniz o alanlardan da tercih yapabiliyorsunuz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Arkadaşlar bu bölümden mezun olanlar ev dekorasyon şirketlerinde, iç dekorasyon markalarında, inşaat firmalarında, mimari danışmanlık firmalarında veya yapı dekorasyon şirketlerinde görev alabiliyor. Peki yaptıkları iş ne? Yapıların içini ve çevresini tasarlar ve dizayn eder diyebiliriz kısaca. Arkadaşlar bölüme K P S S atamalarında e, kontenjan verilmiyor. Son beş yılda en azından e, herhangi bir kontenjan ayrılmadı bu bölüme. Ancak mezunlar zaten özel sektörde fazlasıyla iş imkanına sahip olabiliyor. E, maaşlar değişebiliyor arkadaşlar. Genellikle altı yedi bin lira e, maaşlarla çalışabiliyorsunuz. Ancak iyi bir işletmede çalışmıyorsanız tabii ki çok daha düşük bir e, maaşla çalışmak durumunda kalabiliyorsanız, kalabiliyorsunuz. E, bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa gerekli açıklamalar e, videomuzun açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz bilgiler için burayı kontrol etmeyi unutmayın. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz de elizan nokta net web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Dilerseniz Google'a İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça